Wizard dostum buyur.
Wizard mı dostum?
Evet dostum buyur.
Dostum sen bizim adamı niye vuruyorsun?
Senin adam, senin adam kim peki?
Dostum sen benim adamı vurmuşsun burada, doğru muyum?
Ben burada bir tane adamı vurdum. Bize yanlış yaptı, cezasını kestim.
Sebep?
Var mı bir probleminiz?
Yanlışın neymiş dostum?
Yanlışınız neymiş arkadaşınızdan?
He, kanka sen fazla konuşma, senin bin vur amına kodumunu.
Bebek neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için sekiz hayvan öldü. Özel tasarım Hermes'in. Benim elim bilimde, gözler üzerinde dedim kero artık herkesin. Sahip çıktım beynime. yirmi k harcadım boynumdaki chain'ime. Kuştepe'deyim, geç kaldım İstinye'de date'ime. Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye.
Solo.
Dolan bas.
Down down down, tamam sakin down. Helal amına koyayım. Çok iyisin oğlum. Çok iyisin. Yatın lan amına kodum oğulları yat.
Bas bas bas. Bas bak içeriye.
Nice.
Ye onu da.
Gel benimle. Bas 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 amına koduklarım bas.
Soy içeri, içeriği bas, içeriği bas.
Bas. Amına koduklarım bas. Bas down amına koyayım. Vur.